Allah Azze ve Celle'ye hamdü senalar olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sayısızca salatu selamlar olsun. Bir defasında bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e geldi ve ya Resulallah iman nedir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adama şu cevabı verdi. İyi amel yapınca sevinir ve kötü amel yapınca üzülürsen sen müminsin. Subhanallah kardeşlerim. İnsan iyi amel yaptığında gönlünde bir ferahlık ve sevinç hisseder. Çirkin amel işlediğinde de üzülüp kederlenirse bu onun imanlı olduğunun alameti ve göstergesi olacaktır. Bu hal onda baki kaldıkça onun imanı zinde ve canlı kalacaktır. Eğer bu hali yitirirse o zaman onun imanı zayıflamış, sönmüş olacak. Onu yapması gereken şeyleri yapmaya amade edemeyecek, kaçınması gereken çirkinliklerden de onu kaçındıramayacaktır. Allah Azze ve Celle bana, size, hepimize nasıl dünya peresti insanlar dünyalık elde ettikleri zaman seviniyorlar, dünyalık menfaatlerini kaybettikleri zaman üzülüyorlarsa aynı şekilde uhrevi menfaatleri kazanınca sevinmeyi, uhrevi menfaatleri kaybedince de üzülmeyi nasip ve müyesser eylesin. Allahümme amin.